Serdar Ortaç kendini affedebildi mi?
Bu çok kısa ama çok zor bir soru. Çok derin bir soru. Serdar Ortaç'ın videolarını izlediğin zaman kendine çok fazla yüklendiğini görüyorum. Birçok videoda kendine beddua ediyor. Birçok videoda ölümden bahsediyor. Birçok videoda çok erken öleceğini söylüyor. Hala mesela şey konusunda kendini suçlu hissediyor. Ahmet Kaya olayında hala onun suçluluğuyla yaşıyor. Biz toplum olarak Serdar Ortaç'a aşırı yükleniyoruz. Çok fazla yükleniyoruz. O da bundan etkileniyor. Yaptığımız her kötü yorum, yazdığımız her kötü yorum Serdar Ortaç'ı bence çok kötü etkiliyor. Geçmişte yaşadığı bazı olaylar, özellikle Ahmet Kaya olayının travması kapanmayan yaralar açtı. O yaralarda onu daha savunmasız bir hale getirdi. O yüzden ona yazdığınız her yorumda, söylediğiniz her sözde Serdar Ortaç hayranıdır veya değildir. Ona karşı biraz daha anlayışlı, biraz daha sağduyulu olmamız gerekir.